Bugün okyanus anıtı ilerideyiz. Dün atmıştık ve bugün devamını atıyoruz. Arkadaşlar işte okyanus anıtı ilerideyiz. Bakın çok yüksekteyiz.
Kanka beni bulabilir misin? Kanka kumun içinde bir tahtanın altındayım. Bul bakalım.
Wow wow wow.
Kumdayım.
Geronimo!
Geronimo yaptım değil mi?
Hı.
Hadi gel beni bul.
Tamam. Biliyorum. Ben
Kumun içinde bir yerdeyim.
anam arıyorum.
Evet, en tepemde tahta var.
Buldum. Bekle kırıyorum.
Kır kanka tahtayı. Bakalım orada mıyım?
Buradasın gördüm. Bak burada.
Ben al. Ben buradan çıkamıyorum.
Game modu geçir. Burada kaldık.
Kaldım. Oh.
Hı.
Neyse.
Hadi.
Geronimo yapacaktık da.
Hayatta kalmaya geçir hadi.
Hayatta kalma. Ya geçirdim.
Yalnız ben çok açım.
O zaman yemek yiyelim.
Tamam, eve çıkıp yemek yiyeceğim.
Kanka ben de şimdi gizli sığınağa gireceğim.
Tamam. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Ağaç ev.
Geronimo!
Envanterimi açtım. Şöyle bir tane
Geronimo! Geronimo!
pişmemiş koyun eti yiyelim.
Pişmemiş koyun eti mi?
Hı.
Yazıklar olsun lan. Pişmemiş koyun eti ne?
Tamam. Bitti.
Benim var ya her şeyim var.
Kanka hani orada gizli sığınağımız var ya, oraya yatakta koyalım mı?
Koyarım.
Bekle, şu anda yanına geliyorum. Boşu boşuna geldim.
Selamlar.
Bu arada arkadaşlar Netherite'ız biz.
Allah'ını seveyim ben. Allah'ını seveyim sen kalkan takma. Allah.
Netherite adamlarız biz.
Kanka Allah'ını seveyim sen kalkan takma.
Hop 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 hop.
Ha, evet. Gel gidelim uyuyalım da.
Tamam.
Ben şu ağacı geç nefret ettim şu ağaçtan.
Yalnız sen neden aşağı bakıyorsun? Üzgün müsün? <laughs> Hadi bu ağacı keselim.
Kesti bile.
Hadi gel yağmuru kapat, uyuyalım. Hatta yok, yağmuru kapatma, yağmuru kapatma, gerek yok. Zaten uyuyunca yağmur geçecek, hadi. Gel gel. Hadi gel gel. Gelsene kanka.
Ben geliyor.
Kanka. Oh, düşüyordum.
Ben hadi. En tepede görüşürüz kanka.
Sen bana mı vurdun?
Yo vurmadım.
Yatakta uyuyor gün doğumunda. Ha. Ne ara uyudun?
Oo sen geleceksin de.
Sen flash mısın? Sen flash mısın? Nesin?
İyi geceler.
Heh, geçti.
Kanka ben artık ölüme göz açtım.
Hadi Geronimo. Anam.
Gel hadi.
Geronimo!
Bir vurayım sen sana.
Şu örümceği öldüreceğim.
Kanka bak bak. Bak tepeden beni izle.
Şimdi arama motoru. Şimdi arama motoru. Örümcekler gündüzleri sardırmaz ama geceleri sardırır. Şimdi başka bir arama motoru. Creeper'lar bizden kaçmak için patlarlar.
Çok güzel.
Bir dakika. Üstümde bir su kum taşlarını suya koyayım da elmaları Ali'den önce kapayım.
Bak güzel.
Ver onları bana. Bari zaten videodayız.
Kanka videoyu girsene. Unuttum arkadaşlar.
Şuraya da bir tane ya da yok, buraya koymayalım. Şuraya dikelim bir tane.
Geronimo.
Buraya bir tane ağaç diktim. Kemik tozu var mı?
Bende mi yok?
Yok, kendime sordum, sana değil. Kendime sordum Ali, sana değil.
Tamam. Ben şimdi Geronimo yapacağım.
Makas yapmamız gerekiyor.
Bende evde demir vardır. Yani gizli sığınakta vardır.
Dur bakayım. Burada değil.
Kanka bana tekne yapar mısın?
Burada da değil. Burada değil. Burada da yok. Tekne mi? Tamam, dur yapayım. Anam tekne nasıl yapılıyor ki? Dur ona bakayım. Bakalım. Tekne. Hı, tamam. Bir tane de tahta kürek yapmamız gerekiyor. Bir tane tahta kürek.
Kanka elmas kürek olsa olur mu?
Hayır, olmuyor tahta kürek.
Tamam ben tahta kürek yap.
Tamam, şimdi oraya şöyle üstte U şeklinde tahtaları koy, sonra boşluğa kürek.
Tamam kanka. Yaptım kanka.
Tamam, o zaman şimdi olta yapıyoruz. <laughs>
Olsa mı?
Bekle, olta nasıl yapılıyormuş ki? Dur, yanlış oldu. Olta yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum olta nasıl yapılıyor?
Geronimo baskalar maskalar.
Dur bakayım. Olta nerede? He, olta yapabiliyoruz. Olta.
Ben olta niye yapıyorum? Balık mı tutacağım?
Evet, balık tutabiliriz artık. He. Oltam oldu. Sana göstereyim, sen diğer adamı mısın?
Kanka hiç tutacağım bir adam.
Şu an kuyu kesiyor.
Çok korktum. Maden craft'ı olan bir tane canavar var zannettim orada. Yokmuş arkadaşlar. Mavi bir tane canavar. Siz de görmüş müydünüz hatırlamıyorum ama.
Kanka ben onu mu gördün ben geldim?
Böyle bir Evet, maden craft'taki bir canavar.
Biliyorum ben göstermiş hatta beni kovalıyordu. Ve ben maden buldum. Aa direkt benim buldum.
Şu anda yanına doğru geliyorum. Ama galiba bilmiyorum yanına doğru mu değil mi? İnşallah geliyorumdur. Aha! Ne? Ne oluyor?
TP, kendime TP'ledim.
Meşale, meşale.
Meşale bul yapalım.
Bulamıyorum. Anam ne yapıyorsun? Ne yaptın Ali?
Kanka dur dur. Ben meşale var.
TP'lemeseydin. Ama TP'lemeseydin sen bana TP atardın, öyle çıkardın. Ha tamam, bulduk.
Ama kanka ben nereden çıkıldığını biliyorum.
Işık. Tamam. Işık. Ah.
Sen de git altına bak. Burada bir şey yok. Madem bu kadar.
Ben adaya dönüyorum o zaman, hadi. Süper olta iş başında.
Aa ne yapıyorsun? Kanka benim tekne var tekne.
Ya tamam, tekneyi sana bıraktım. Sonra tekne yaparız zaten tekrardan benim için.
Kanka benimki de bir için ya neredesin sen?
Aa, yok, benim için gerek yok ki. Bir şey seninkine binebilirim. Dur bekle, yanına geliyorum. Bekle.
Balık adam geliyor.
Bekle, binemedim. Binemiyorum.
Arkaya geçip binmen lazım.
Evet biliyorum da ama anam olmuyor. Bekle, bir su adaya doğru. Ha dur bekle. Az önce çıktı.
Gel kanka şu adaya gidelim kanka orada yapalım.
Ha, bindim. Bindim. Bindim.
Ha bindin mi?
Evet.
Gidiyorum.
Arkandayız. Şu anda bizim adaya doğru gidiyoruz değil mi?
Evet bizim adaya. Böyle birazcık daha uzak
Şu anda bizim adaya doğru gitmiyoruz.
gidiyorum. Uzak duruyorum. Tekneye binmek büyük değil. Bir elmas.
Tamam, bende elmas yok abi. He, bende 62 tane elmas var.
Şaka şaka vermene gerek yok abi.
Ha, orada.
Neresi abi?
Şurası, şurada değişik bir ev olan yer.
Bravo abi.
Evet. Burası. Durun, karaya bırakın. Karaya bırakın. Karaya. Karaya bırakın.
Araya mı? Alın abi.
Bir dakika. Ha, tekneden in. Tamam. Hadi. Hadi gittim ben. Hadi görüşürüz. Ağaç benim dibimde büyüse ne olur acaba? Bakayım. Şu anda ben sonsuza dek burada kalacağım. <laughs>
Kanka ben Allah vela Allah Allah diye gidiyorum. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Nereye gidiyor?
Şimdi süper bir şey yapacağım. Dur.
Kanka ben orada yatsana.
Dur. Bekle. Al olta. Olta al.
Bak.
Verdim verdim.
Hayır.
Şimdi şuradan bir tane su bloktan yapalım.
Olta. Hadi ben gidiyorum, balık tutacağım.
Tamam. Süper maceralar.
Hadi ben açılıyor, balık tutuyorum. Balık. Ha balık tuttum.
Tamam. <laughs>
Ne oldu?
Yok bir şey.
Balık tutmak sabır istiyor. Balık.
Çok komik bir şey yapıyorum da. Şunlardan alalım.
Balık, hayır, iki tane balık.
Hayır hayır, ona gülmüyorum. <laughs> Onun creeper.
Niye diyor? Merak ettim. Allah koyun.
Bak yolda girersen creeper'la yakalanma ha. Creeper var.
Ben yapıyorum bak.
Şuradan bunu böyle. Ana envanterime yer yetmiyor.
Abi gel. Tavuk.
Bunu buraya bıraktım.
He gel. Balık tutun. Ha balık tutmak zevkli, zevkli.
Tamam geleceğim. Tamam birazdan geleceğim kanka. Ben bir şeyler yapıyorum.
Bak.
Bunu böyle tamam. Son bu kalmıştı zaten.
Kanka şey tut. Ben şey tuttum. Balon balığı tuttum.
Balon balığı değil, kirpi balığı onun adı.
Ya ben ona balon balığı diyorum.
Hı. Tamam. Aha bir tane daha kalmış. Tamam buraya da koyduk mu işimiz bitiyor.
Kanka çok fazla balık.
Sen şu anda dur!
Balık
Balon balığı, kirpi balığını sakın yeme.
yemem ki. Biliyorum oldu.
Zehirli bir balık.
Biliyorum. Gel abi.
Şu anda kalemizi daha da güzel yapıyorum.
Kanka niye yanlarına netherite koyuyorsun?
Tamam.
Sen niye yanlarına netherite koyuyorsun?
Buraya da bir tane merdiven.
Netherite'ın yanına merdiven koyuyorsun.
<laughs> Merdiven yapacağım bir şey. Tahtayla merdiven işte.
Of of neler topladım. Abi balık kalmadı.
Şöyle 20 tane merdiven yaptım. <laughs>
Niye o kadar fazla yaptın? Abi. Seni biraz fazla.
Ama ayak merdiveni.
Ha ben gidiyorum, hadi bay bay.
Nereye gidiyor?
Balık! Balık gel. Balık hadi koyduk tavaya. Başladı otlamaya.
Kaleye oturma Ali şu anda oturmalık yerler yapıyorum evimize.
Kanka anıtın yanına geldi.
Şuraya bu.
Hadi koyduk tavaya. Başladı otlamaya.
Buna bu. Tamam. <laughs>
Abi niye öyle şey değişik değişik şeyler yapıyor? Görüyorum da. Kör değilim. Ne yapıyorsun lan?
Şöyle şu balkona da oturmalık yerler koyalım. Tamam.
Ha ben de geliyorum, hadi bak.
Böyle.
Bu kadar balık yeter.
Tamam.
Balık.
Tamam. Tamam.
Bütün balıkları avladım. Balık. Neyse hadi gidelim.
Tamam, ben de biraz <laughs> ne yapacağımı unuttum. Ha, hatırladım.
Kanka bence kanka saçma sapan şeyler yapacağım.
Hatırladım. Şu an crafting table yapacaktım. Bu son eklemeyi de yaptık mı video kapanıyor arkadaşlar. Bu arada biliyor musun, video hala açık.
Açık mı?
Evet, 20 dakikadır video açık.
Arkadaşlar bu videoyu beğen.
Bunu da kapat.
Abi evin yakınında creeper var.
Öldür. Tabii patlatmadan. Patlatma. Şimdi ne yapacaktım ben? Crafting table. 2 tane yeter. Tamam.
Lan çekil be. Görmüyorum ben.
Tamam. Şöyle yukarı çıkıyorum.
Ben tavuk pişireceğim. İlk önce balon balığı pişirebiliyor muyuz? Pişiremiyoruz.
Boşu boşuna bir tane daha crafting table yaptım.
Kanka sana yemek
Neyse.
kanka sana yemek atacağım.
Neyse, bunu da şuraya bırakalım.
Kanka gel sana yemek atacağım.
Bekle, Geronimo yapıyorum.
Ben gel gel balık açacağız. Balık balık.
Geldim. Çok acıktım.
Gel o zaman.
<gasps> Ürün İskelet adası. Burası iskelet adası. Biz çok yanlış bir adaya denk geldik.
Gel de
Evet. Çabuk yanıma gel.
Oha.
Çabuk.
Ha, yanıma gel yanıma. Sana yemek atacağım.
Tamam. Çabuk gel gel gel. Çabuk.
Al sana yemek.
Hayır. Bu ne yemeği? Bu? Dur, kirpi balığım. Başka yemek.
Tamam başka yemek mi? Al sana 16 tane biftek.
Biftek mi? Yok, o çiğ koyun eti. Neyse. Neyse ben de yemek yok, tamam yok, bende varmış yemek.
Al sana da balık. Bak ben de balığı ben de balık. Hamsi koydum tavuğa patladı ondan.
Hadi gel uyuyalım kanka.
Şu pişti şurada ben geldim.
Sen yokken adalara neler evimize neler yaptım neler. Yukarı çık bir.
Kanka ben vallahi balık tuttum. Allah'ını seveyim bu ne şimdi?
Şey yaptım. Buraya oturmalık yerler yaptım. Burayı da netherite'dan yaptım.
Baba. Baba. Baba.
Efendim.
Ne demiyorum? Babacığım. Baba. Ben okula gidiyorum hadi baba. Buraya. Baba ben gidiyorum hadi baba. Baba.
Geronimo.
Baba. Baba kurtar beni baba.
Demir. Demir.
Baba kurtar beni boğulacağım baba.
Demir, demir, demir. Çık, çık, çık.
Ben el birliğiyle kırarım. Ve kırdım kanka. Kaçıyorum çünkü zombi geliyor. Kav.
Kaçamıyorum. Kaçtım. Buraya ev yapalım mı?
Ha neyse evimiz var ya zaten.
Hayır, buraya böyle gizli sığınak gibi bir şey. <laughs>
Ben bence gizli sığınağa büyütelim.
Dur bekle. Tamam.
Nereden gidiyor?
Buraya yol yaptım. Gizli sığınağa yol.
Bak buraya oda yapalım bir tane.
Minecraft var.
Buraya bir tane oda yapalım. Gizli sığınak.
Kanka zombi geldi karşıma.
Game mode geçer. Game mode geçer.
Kanka sıkıntı yok.
Gerek yok. Yalnız neyse. Buradan ya az daha
Lan kanka zombi.
ben kaçıyorum ya. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
Ha gerek yok, ben kaçıyorum. Ben bir tane yol vurdum kaçıyorum. Kanka öldüm.
Ben de şu anda buraya bir tane yol yapıyorum.
Kanka 3 saatte madendeyim.
Hadi gel TP at.
Zaten. Kanka bize sığınak dedik, nereye geldik? Kanka ne oluyor?
<laughs> Creeper patladı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz.